Evet çocuklar, bu beceri temelli testin dördüncü ünitesiyle ilgili ilk on soruyu cevabını size vermiştim. Şimdi kalan sorularını da vereceğim. İşte burada çok uzun anlatmış. Hepsini okumayacağım ama diyor ki e, akrep ile yelkovana diyor e, Deniz sürekli saat başı bakıyormuş ve hangi saat başı baktığında akrep ile yelkovan arasındaki açı e, geniş açı olur diye soruyor. Şimdi bak bunu şeyden göstereceğim. Şimdi her zaman demek ki burası böyle duracak. Akrep hareket edecek çünkü hep saat başlarda bakıyormuş. Şöyle baksam doksan olur. Demek ki öyle bakmayacağım. doksandan büyük olması lazım geniş açı için. Şöyle bakmam lazım. bir. Şöyle bakarsam geniş olur. iki. Şöyle bakarsam yüz seksen olur. Olmaz. Şöyle bakarsam bakın geniş açı üç. Şöyle bakarsam geniş açı dört. Şöyle yaparsam tam doksan olur. Olmaz. Demek ki bir, iki, üç, dört tane olması lazım. O yüzden cevap A. Şimdi burada sekiz farklı trafik levhası verilmiştir. Bunlar geometrik şekillerle ilişkilendirilmiş ve şıklar verilmiş. Hangisi doğrudur diye soruyor. Şöyle şıkları göstereyim. Hepsinin köşegeni vardır. Çocuklar bunu daha önceden söylemiştim diğer videolarda da. Üçgenin köşegeni yoktur. O yüzden üçgen de şekil olarak var. Bunların köşegeni olmadığına göre hepsinin köşegeni vardır cevabı doğru değil. İki tanesi üçgendir. Evet. Bir, iki tanesi üçgendir. Doğru. Demek ki cevap bu ama diğerlerini devam edelim. Dört tanesi dikdörtgen şeklindedir. Şurada bir tanesi dikdörtgen. Sadece şu dikdörtgen. Başka da dikdörtgen yok. O yüzden bu cevap doğru değil. Bir tanesi altıgen şeklindedir. Hiç altıgen yok. Şunu herhalde altıgen saymamızı zannetti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu bir sekizgen. O yüzden bu da doğru değil. Yani cevap B. on üç. on üçü çözmüyorum. Burada res-, şekiller, e, renkler lazım çocuklar. Onu artık size bırakıyorum. Burada bir Türkiye haritası var. Bizim böyle sorularda, beceri temelli sorularda en önemlisi şurada verilen bilgiyi mutlaka kullanmamızı istiyor. Burada ne demiş? Bir doğru parçasını eşit uzunlukta doğru parçası çiziminde uç noktaların birbirine göre konumları kullanılan birimler konumunda kullanılan birimler dikkate alınır. Ve diyor ki burada diyor Mersin'de olan Zeynep'in hangi illere olan uzaklıkları aynıdır. Şimdi bakın Konya olan uzaklığını gösteriyorum. Şöyle çizsem. Bir yan, bir, iki, dikey. Peki Çanakkale'yi çizeyim. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. beşe üç. Geldim Erzurum'u çizeyim. Erzurum'u çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç. Dikkat ederseniz Çanakkale'de beşe üçtü. Erzurum'da beşe üç çıktı. Demek ki bunların uzunlukları, uzaklıkları birbirinin aynısı. O yüzden cevap Çanakkale ve Erzurum olacak.
Diyorum. Şimdi bakın burada şeklin üzerinde diyor ki üç tane e, şey vermiş, kare vermiş farklı modellerde. Bu modellerle ilgili diyor. Bana verilmem, yapmam gereken konumları vermiş. Buna göre kareler zemin üzerine yukarıda belirtilen karelere getirildiğinde oluşan görüntü aşağıdakilerden hangisi olur? Bakın söyleneni şunun üzerinden yapacağım. Sizin kağıdınız önünüzdedir. Önce birinciyi okuyorum. Şunu okuyorum bakın şunu. Başlangıçta bulunduğu karenin dört birim sağı iki birim aşağısı. bir, iki, üç, dört, bir, iki. Tam şuraya gelecek. Şunu okuyorum şimdi şunu. Siz okuyamıyorsunuz çocuklar. Kadraja sığmadı. Başlangıçta bulunduğu karenin iki birim solunda, bir birim yukarısında. bir, şunu sayıyorum çocuklar bakın bunu. bir, iki birim solu, bir birim yukarısı. Şuraya gelmesi lazım. Çizdim. Şimdi şu benekli olanı okuyacağım. Başlangıçta bulunan karenin beş birim solunda, dört birim yukarısında. bir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Şuraya gelmesi lazım. Benekli benekli. Bakın şunun aynısı çocuklar. Nerede var ona bakacağız. Bu nerede? Ee, önce şunun yerini bir bulalım. bir, iki, üç, dört. Bir aşağı. bir, iki, üç, dört. Bir aşağı. Şu do Aa, bir dakika. Öncelikle yerlerine bakalım. Şunun yerleri doğru değil benimkiyle. Şunun yerleri de benimkiyle doğru değil. Şunun yerleri de benimkiyle doğru değil. Bir tek bakın benimkiyle doğru olan bu. Yani cevap D. Bakın benimki böyleydi. Cevap böyle çıktı. Demek ki cevap D. on altıdayım. Şimdi çocuklar şöyle göstereyim. Metin ve Ali eş birim karelere ayrılmış zeminde oluşan bir tahta üzerinde turuncu, sarı, kırmızı, mavi ve yeşil renklerle bir oyun oynuyor. Metin ve Ali Metin Ali'ye kendi oyun tahtasının üzerine yerleştirdiği boncuklardan birinin diğerine göre konumunu söylüyor ve Ali boncukların konumunu doğru bir şekilde belirleyerek kendi oyun tahtasına yerleştirmesini istiyor. Metin kendi yerleştirdiği boncuk, boncukların konumu ile ilgili aşağıdaki bilgileri vermiştir. Şimdi bakın burada şıklardan gittim. Önce turuncu boncuk diyor. Sarı boncuğun iki birim aşağısında, bir birim solunda. Bir kere turuncu sarının aşağısında olacakmış. Turuncu sarının aşağısında mı burada? Turuncu sarının yukarısında. Demek A şıkkı olmaz. Turuncu sarının aşağısında mı? Olabilir.
Turuncu sarının aşağısında mı olabilir? Turuncu sarının aşağısında mı olabilir? O zaman şuna bakacağız çocuklar. Şuna. iki birim aşağısında olacak. Sarının iki birim aşağısından bakalım. bir, iki birim aşağısında, bir birim de solunda diyor. Bir birim de solunda. Doğru. Bu doğru. Şimdi şuna bakalım. iki birim aşağısında mı? Hayır. bir birim aşağısında. Demek ki bunu da eledim. Şuna bakalım. iki birim aşağısında, bir birim solunda. Bu da doğru çıktı. Ya B ya D. Şunu okuyalım. Yeşil boncuğun ise üç birim sağında, bir birim yukarısındadır. Şimdi yeşile göre konumuna bakalım. Yeşile göre turuncuya gideceğim. üç birim sağında, bir, iki, üç. bir birim yukarısı. Bu doğru. Şuna bakalım. bir, iki, üç, bir. Bu da doğru. Şimdi diğer şıkka gidelim. Diğer maddeye gidelim. Mavi boncuk turuncuğun iki birim solunda, bir birim yukarısında. Bir birim yukarısında olacakmış. Mavi turuncunun bir birim yukarısında, iki birim solunda olacakmış. Doğru. Bakalım şunda uyuyor mu? Bir birim yukarı, iki birim sola gittim. Doğru. Bu da uyuyor. O zaman son maddeye kaldım. Kırmızı boncuğun ise, bak maviydi çocuklar. Mavi. Kırmızı boncuğun ise bir birim aşağısında, iki birim sağındadır. Kırmızı boncuğun e, bir birim aşağısı deyince bakın turuncuya gelemiyor. Pardon, maviye geliyor muyum? Geliyorum. Bir birim aşağısı, bir birim sağı. Ama ne olacakmış aslında? Bir birim aşağısı, iki birim sağında olmasını istiyorum. Hangisi söylediklerine uydu? D şıkkı. Çocuklar ben bunu çizdim. Şimdi ben burada diyor ki hiç el kaldırmadan diyor A'nın aynı uzunluğunda diyor e, doğru parçaları çizerek diyor hangi yolu ilerleriz. Şimdi burada şıklara baktım. İki tanesi C ile başlıyor. C'ye gittiğimde doğru sağlıyor. İki tanesi D ile başlıyor. B'den D'ye gittiğimde şununla aynı uzunluk çıkmıyor. Çünkü bu neydi? bir, iki, üç, bir, iki. üçe iki ama bu nasıl? bir, bir, iki, üç. Demek ki D ile giden yolların hiçbiri doğru değil. Sonra şıklara göre şuna baktım. C, F, I, J'ye gittim. C, F, I, J'ye gittim. Gerçekten de hep üçe iki, ikiye üç, üçe iki, ikiye üç şeklinde oldu. Yani eşit doğru parçaları oluşturabildim. Demek ki cevap A. Son on sekizinci soru çok basit. Bu bir dik üçgen. Bana diyor ki ee, şuranın açısını soruyor. Şuranın.
Zeminle yaptığı açıyı soruyor şurayı. Demek ki üçgenin iç açılarını bulacağım. Şimdi burası doksan. Şurayı bulabilirim. Burası yüz elli ise şu iç açı, üçgenin iç açısını bulmak için yüz seksenden yüz elli altıyı çıkarmam lazım. dört, iki, şurası yirmi dörtmüş. Size bir kolay yol öğretmiştim dik açılı üçgenle ilgili. Eğer burası doksan derece ise bu ikisinin toplamı da doksan derecedir. O zaman burayı bulmak için doksandan yirmi dördü çıkarmam lazım. altı, altmış altı çıktı zeminle yaptığı açı. Çocuklar diyor ki buradan K'nın diyor, soruyu uzun okumayacağım. K'nın dar açı olmasını istiyorum. Pardon, K'nın dik açı olmasını istiyorum. Yani bunun doksan derece olmasını istiyorum. Bunun doksan derece olmasını iste- yapmak için ne yapmam lazım? yüz kırk ikiden doksanı çıkarırım. iki, elli iki derece azalması lazım. elli iki derece azalmalı. Hangi şıkta yok? C ve D şıklarını ne yaptım? Az indirdim. Şimdi gelelim L'ye. L'nin de dar açı olmasını istiyorum. Dar açı demek doksandan az demek. doksandan az. En yakın hangisi var? seksen dokuz. Demek ki burada seksen dokuz olmasını istiyorum. En fazla. yüz otuz üçün seksen dokuz olması için çıkardım. kırk dört derece azalmalı. Hangisinde var? kırk dört derece azalmalı. B şıkkında var. Diğerini o zaman yapmama gerek kalmadı. Hı. Çocuklar bu soruyu çok beğendim. Şimdi diyor ki şurada verilen diyor üçgenlerle, ikizkenar üçgenlerle şu ve şu şekiller oluşturulmuş. Buna göre diyor şuranın açısı kaçtır? Önce ben bu üçgenin açılarını bulayım. Nasıl bulurum? Üçgenin şu tabanı var ya, şu taban açısı. Pardon, tavan, tepe açısı. Tavan nereden çıktı? Tepe açısı. Tepe açıları şurada toplandığında üç yüz altmış yapmış. Kaç tanesi? dokuz tanesi. dokuz tanesi üç yüz altmış ise bir tanesini bulurum. üç yüz altmışı dokuza bölerim. kırk derece. Bakın tepe açıyı buldum. Şurada yazayım kırk. Peki bu ikizkenar üçgen değil miydi? Vermiş bilgide bakın ikizkenar üçgen demiş. O zaman şuraları bulabilirim. Üçgenin iç açılarının toplamı her zaman yüz seksen derecedir. yüz seksenden kırkı çıkardım. yüz kırk. İkisi birbirine eşit olduğu için ikiye böldüm. yetmiş. Demek ki burası da yetmiş. Burası da yetmiş. Şimdi geldim bunu buraya yerleştireyim. K L M açısını soruyor. Şu tepe açıyı kırk bulmuştum. Şu yan açıyı yetmiş bulmuştum. Tamamı kaç yaptı? yüz on. Demek ki cevap yüz on.
Şimdi burada diyor ki açılarına göre bayraklar vermiş. Bir de kenarlarına göre bayraklar vermiş. Tuğba öğretmen öğrencilerine bu grupların her birinden birer tane üçgen türünü seçerek seçtikleri her üçgen türüne aynı anda uyan bir üçgen çizmelerini istemiştir. Buna göre aşağıdaki renk çiftlerinden hangisini seçen öğrenciler her iki üçgen türüne de uyan üçgeni çizemezler. Şimdi bana renkleri sormuş çocuklar şıklarda ama ben renkleri bilmiyorum ama sadece şunu söyleyebilirim. Hiçbir zaman geniş açılı üçgenle eşkenar üçgen aynı anda çizilemez. Çünkü eşkenar üçgen ne demekti? Açıları altmış, altmış, altmıştı. E, geniş açılı üçgende mutlaka biri doksandan büyük olmalı. Demek ki bir üçgen hem geniş açılı hem eşkenar üçgen olamaz. Bu da hangi şıklarda var bilmiyorum. Çünkü bende renkler de yok. Siz ona göre bakarsınız. Çocuklar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.